Merhaba arkadaşlar. Bugün yapılmış olan Benim Hocam Yayınları'nın deneme sınavı, 3. deneme sınavının fen bilimleri sorularına bakıyoruz. Birinci sorumuza bakıyoruz şimdi. Birinci sorumuzda dünyanın dönme hareketi güney ve kuzey kutuplarından geçtiği varsayılan sanal bir çizgi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Dönme ekseni dedi. Gördüğünüz gibi yani eksen eğikliğinden bahsediyor. Bu 66 derecelik dediği olayda 27 derece 23 dakikayı göstermeye çalışıyor bize. Ve bize bu yıllık hareketini sormak istemiş. Dolanma düzlemi ile arasındaki açı kaydediliyor diyor. Yani birinciye baktığımızda yıl içindeki hareket olduğu için evet. İkincisi yine yıllık bir hareket gerçekleşiyor ama üçüncüsü sadece günlük bir hareket olduğu için olmuyor. Hop, cevap yanlış. Cevap Adana. Bursa değil. Evet, cevabımız Adana arkadaşlar diyoruz. İkinci soruya baktık. Bursa'da bulunan 4 ilçeye ait basınç grafikleri aşağıda verilmiştir. Düşük basınç, yüksek sıcaklık tam tersi, yani sıcaklıkla basıncı tam tersi düşüneceğiz. Nilüfer'de basınç düşük olduğu için alçalıcı hava hareketi gözlemlenir. Tam tersi arkadaşlar, yükselici hava hareketi göreceğiz. Yıldırımdan Nilüfer'e doğru esen rüzgarın şiddeti Yıldırım'dan Osman Gazi'ye doğru esen rüzgarın şiddetinden daha fazladır. Evet, doğru bilgi. İnegöl'ün hava sıcaklığı Osman Gazi'den daha azdır. Bakıyoruz İnegöl ve Osman Gazi'ye tam tersi olduğunu gözlemliyoruz. Bu da yanlış. O zaman doğru cevabımız Bursa diyoruz arkadaşlar. Hop, devam edelim. Kalemi kapatacağız sanırım. Evet. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruya bakıyoruz. Evet, kaç tane hata yapılmış? DNA yalnızca hücrenin çekirdeğinde bulunan ve yalnızca hücre içi yaşamsal faaliyetleri yöneten yalnızca kelimesiyle 1. Buradan gitti. DNA'nın yapı birimi nükleotit görev birimi gendir. Evet. Bütün canlıların DNA'sında bulunabilecek 4 farklı çeşitli nükleotit vardır. Evet. Ancak her canlıda bu nükleotitlerin dizilişi farklıdır. DNA ismini taşıdığı organik baz değil, deoksiriboz şekerden alır. DNA çift zincirlidir, sarmal yapıdadır. Çift yumurta ikizleri hariç değil, tek yumurta ikizleri. Dolayısıyla 3 tane hatamız var. Dördüncü soruya bakıyoruz. Hangisi yanlıştır? Bir numaralı yapı kısalıp DNA protein kılıfla kaplanmış halidir. Yani kromozomdan bahsediyor. Doğru. 2 numaralı yapı içerdiği baz çeşidine göre canlıların farklı kalıtsal özelliklerine göre. Hayır, baz çeşidine göre değil. Genin yapısı ve gende bulunan nükleotitlerin diziliş şekline göre. 2. Dördüncü soruda Bursa yanlış. Beşinci soruya geldiğimizde penguenlerin deri altında vesaire buna göre adaptasyonu soruyor. Hangileri doğrudur? Soruyu hatırladığınız üzere. Penguenlerin bulundukları ortamdaki iklim şartlarına karşı korunmak için deri altında yağ depolar. Evet. Bu klemanın gösterdiği adaptasyon amacı dış görünüşünün <laughs> güzel olması. Güzelmiş değil tabii ki. Balıkların suya da çok fazla üreme hücresi bırakması uzun ömürlü değil. Üreme şanslarını artırmak için bu da değil.
Aslanların sivri dişlere sahip olması beslenme ve sindiriminin kolay olmasını sağlar. Evet, 1 ve 4 cevabımız Bursa diyoruz.
Hoş geldin.
Cevabımız Bursa diyoruz. Geldik 6. soruya. 6. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Çaprazlama sorusu. Canlıların sahip olduğu her bir özelliğe karakter denir vesaire. Mustafa'nın Özgür'ün ve Beril'in çaprazlamasını görüyoruz. Bize ne demiş burada? Bakıyoruz. Bezelye bitkisinde çiçeğin yanda ya da uçta olmasını baskın çekinik olarak gruplandırmamızı istiyor. Yani biz burada baskın mı çekinik mi olduğunu nereden anlayacağız? Çiçekleri uçta bezelye çaprazladığında büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A da olabilir, D olabilir. Ben buradan anlamam. Beril'in çaprazlamasına bakıyorum. Çiçeği yanda bezelyeleri çaprazlıyor. Çiçeği yanda bezelyeleri çaprazlamak büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, büyük A, büyük A da olur. Ama çiçeği uçta ya da yanda her ikisini gözlemleyebiliyorum. Evet, buradan hemen bunu anlayabilirim. Çok güzel. Çiçekleri uçta bezelyeyi, yanda bezelyeyi çaprazlıyor demiş. Burada da bir şeyleri görebiliyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük, pardon, küçük A, küçük A. Ama burada yanda ya da uçta baskın ya da çekinik olduğunu çok fazla algılayamıyorum. Çünkü her ikisi de var. Bu da burada var, bu da burada var. Hangisi baskın anlayamıyorum. İki farklı çaprazlama, iki farklı ürün elde ediyorum. Onun için sadece Beril diyorum. Yedinci soruya baktık. Ne anlatılmış? Burada mutasyon ve modifikasyonla ilgili hemen Denizli gözüme çarptı. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi ikinci andaki değişime örnek değildir. Çünkü bu mutasyon. Buradaki modifikasyon, buradaki mutasyon. O zaman gitti. 8. soruya geldiğimizde hangilerinin yerlerini değiştirmemiz gerekiyor sanırım. Böyle bir soru. Baktığınız zaman meyveli yoğurt, besin değeri artırılmış gıdalar. Evet, burada doğru. Yapay ipek ve yün üretimi. Yapay ipek ve yün üretimi hayvanlardan elde edilen bir özellik arkadaşlar. Bu hayvanlardan elde edilecek. Yani ipek böceği ya da yün üretimi hayvanların, mesela koyunun üzerinden şeklinde söyleyecek. Bunu hayvanlar kısmına almamız lazım. Raf ömrü artırılmış gıdalar, bu buraya gelmesi lazım. Tohum veriminin artırılması, bunun da bitkilere gelmesi lazım. Dolayısıyla bunu söyleyen ifade sanırım şurada var. Bursa doğru cevap diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. Evet, 9. sorumuza baktığımız zaman <clears throat> doğru yanlış sorularımız.
Tepkime denklemi. Evet, grafikten de görüyoruz. Girenlerin miktarı azalır arkadaşlar. Ürünlerin miktarının artması lazım. O zaman tepkime denklemi doğru. Kapta son durumda Z maddesi, sadece Z maddesi vardır demiş ama bakın X maddesi artmış. Artan şurada kalan miktarı da olması gerekiyor. Onun için yanlış. Kaptaki maddelerin 20. dakikada toplam kütlesi 57 gram. 57 gram Z maddesi artı kalan şu X'i de eklemem lazım. Artı 20 nerede? Yok. Bunu da eklemem lazım ki 77 gram olması lazım. Kaptaki dediği için. Oluşan ürün deseydi evet. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Bu doğru. X ve Y girenler, Z ürünler doğru. Bunda bir problemimiz yok. 20. dakikada kapta hiç Y maddesi kalmamıştır. Evet, Y maddesi gördüğünüz gibi bitmiş. O zaman doğru cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. 10. soru basınç sorusu. Buna baktığımızda hangisi yanlıştır? Tabii biz burada soruyu minnak bir değişiklik yaptık, sizlere kolaylık olsun istedik. Büyük şeklinde değiştirdik A seçeneğini. Dolayısıyla M cisminin basıncı K cisminin basıncından büyüktür değil. Gördüğünüz gibi basınç neydi hatırlarsınız? Basınç ağırlığın yüzey alanına oranıydı. Bu durumda yüzey alanının artması basıncı azaltır arkadaşlar. Burada en çok yüzey alanı M'de ve hafif olan da aynı şekilde de ağırlığı da en az olacağı için A seçeneği. Ama şurada bir şeye size minik bir şey değinmek istiyorum. Bu soruda şuna dikkat ettiniz mi bilmiyorum. <clears throat> M cisminin yüzey alanı artırılırsa basınç artar diyor ya. Temas eden yüzey alanı deseydi sanki daha doğru olurdu. Yani bu benim şahsi görüşüm. M cisminin yüzey alanı azaltılırsa basıncı artar. Temas eden yüzey alanı azaltılırsa basıncı artar deseydi doğru ama sadece yüzey alanı demiş. Bir cismin yüzey alanı bakın şöyle de artırabilirsiniz yukarıya doğru. Temas eden yüzey alanı artırırsa basıncı artar gibi mesela ya da çeşitli şekillerde. Bunu da geçiyorum. Evet, yani cevabımız Adana dedik. 11. sorumuza geldik. Sıvılarda basınç konusuyla ilgili. Özdeş kapları belirten miktarlarda sıvılar konuluyor ama burada dikkat edeceğimiz nokta kap tabanlarını etkileyen sıvı basınçları farklıdır demiş. Demek ki yoğunlukları farklıdır. Aynıdır değil, farklıdır dedik. Temas ettiği yüzeydeki katı basınçları eşittir. Yoğunlukları farklı, ağırlıkları farklı. Dolayısıyla o da olmaz. Onun için Adana dedik arkadaşlar. Geçiyorum 12. sorumuza. 12. sorumuza geldik.
Açık hava basıncını ilk defa 1643 yılında Torricelli keşfetti diye bunu zaten biliyorsunuz derslerinizden. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu soruda bize ne sormuş? Buna göre hangileri yanlıştır? 76 santimetre civa, civanın açık hava basıncı. Evet, bir problemimiz yok. Doğru. Cam boru içindeki hava kalırsa bu civa seviyesi düşer. Ha, değişmez demiş. Oo, gitti. Civa yerine su kullanılsaydı 10,5 metrelik bir cam boruya ihtiyacımız vardı, gitti. O zaman hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Oo, yanlıştır. Direkt Denizli cevabımız 2 ve 3 diyoruz. Doğrudur olsaydı yalnız 1 diyecektik. Evet, 13. soruya geldik. Fiziksel kimyasal değişimleri sınıflandırma sorusu. Birincisi kalemin kırılması fiziksel, dişlerin çürümesi kimyasal, odunun yanması kimyasal, suyun buharlaşması fiziksel, yemeğin pişmesi kimyasal, ekmeğin dilimlenmesi fiziksel, hamurun mayalanması kimyasal, kaşarın erimesi erime. Yani normal oda sıcaklığında beklettiğinizde arkadaşlar, yani ocağın üzerine koyarsanız o ayrı ama burada tabii fiziksel diyeceğiz. Onun için doğru cevabımız Adana. 14. sorumuza geldik. 14. soruya geldik. Evet, bakıyorum 14. soruya. Şimdi metal ametal özelliklerine bakıyoruz. Birincisi tel levha haline getirebilir. Metallerde de yarı metallerde de bunu gözlemleyebiliyorum. Isı ve elektriği iyi iletir diyorsa metallerin özelliklerinden mattırlar, ametal, oda koşullarının katı sıvı gaz halde olabilirler, ametal, parlak veya mat görünümde olabilirler, yarı metal. Doğru cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. 15. soruya geldik. Yine periyodik tablo ile ilgili bir sorumuz. Evet, K ve L aynı periyotta. Aynı periyot demek yan yana. K, L yan yana koyduk. L, M aynı grupta. L, M. Acaba M burada mı? M burada mı? Şu an bilmiyorum. Ama N elementinin atom numarası en küçüktür. Yani en yukarıda. O zaman işte bulduk. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yani doğru cevabımız Denizli arkadaşlar diyoruz. 16. soruya geldik. Bir maddenin asit ya da baz olduğuna karar vermek için ayraç, belirteç ya da indikatör kullanıyoruz. Burada bize metil oranj, bromtimol mavisi ve fenolftaleinin asit bazdaki değişimlerini göstermiş. Hangisi KLM yerine yazılacak? Bakıyoruz KLM yerlerine. K damlatıyorsun, sıvı sarı olmuş. Sarı kimde? Asit. O zaman K yerine asiti yaptığına göre sarı kim o? Bromtimol mavisi. Aa, sorunun cevabı çıktı.
Bu kadar da kolay olmaması gerekiyordu. <laughs> Diğerlerine de baktığınızda fenolftalein damlattığınızda rengi pembe oluyorsa arkadaşlar L sıvısının bir baz olması lazım. Çamaşır suyu diyebiliriz. NH3. Gazoz bir asittir arkadaşlar. Buna göre de bu sarı olması gerekiyor. Direkt çıktı. 17. soruya gelelim. 17. soru bir basınç sorusu yine. Burada basıncı tekrar bir hatırlatmış olalım sizlere sevgili dostlar. P eşittir G bölü S. Yani ağırlığın yüzey alanına oranıydı. X ve Y şekillerin basınçları birbirine eşittir. <clears throat> Evet. G bölü S, 2G bölü 2S. Doğru. Z şeklinin basıncı en fazladır. Bakıyoruz. Evet, en fazla bunu görüyoruz. Hem ağırlık hem yüzey alanına baktığınız zaman T şeklinin basıncı Y şeklinin basıncından daha azdır. T şeklininki Y şekline göre evet yüzey alanlarına baktığınızda doğru cevap Denizli karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 18. soruya geldiğimiz zaman bakıyoruz 18. sorumuza. Bunun hidrojen olduğunu, bunun helyum olduğunu unutmayın. En çok da buradan size soru geliyor. ABC metaldir, A değildir gitti. GF elementlerinin katman sayıları aynıdır demiş. Evet. GF, GF bakın katman sayısı, periyot numarası aynı. D elementi yarı metaldir. Kim bu? Bor. Bu da doğru. EF elementlerinin son yörüngelerinde E'de 2, F'de 8 var. O zaman bu yanlış. Helyuma, hidrojene dikkat ediyoruz her zaman. 2, 3 doğru, 1, 4 yanlış. Bize doğruyu sordu. Tamam. 19. soru. Kalıtım sorusu. Çaprazlamaları biliyorsunuz artık. Küçük harfle gösterilenler çekinik özellik, büyük harfle gösterilenler baskın özellik şeklinde ifade ediyoruz. Hemen burada zaten gözüme çarptı. KK düz saç, siyah saç, kahverengi göz, ayrık kulak memesi baskın özellik olduğu için bunlar arkadaşlar tablodan hemen buna gelebiliyorsunuz. Sanırım hepiniz doğru yapmışsınızdır bunu. 20. soru asitlerle bazları birbirinden ayırt etmemizi sağlayan bir özellik. Suda H artı iyonu verirler. Ele kayganlık hissi baz. Tatları ekşidir. Üzüm sirke evet. Yakıcı tahriş edicidir. Çamaşır suyu sıvı evet. Şampuan suyu hidroksit. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bu da asit. O zaman biz H ile C'nin yerini değiştirirsek sorunun cevabına ulaşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize geçmiş olsun. Sınavlarınızda, derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler.
Kaydetti mi? Ne yaptı?